Demokratik Çözüm temalı çalıştaya katıldı. Toplantıda İrlanda, Filipinler ve Sudan'daki barış süreçlerine yön veren isimler deneyimlerini paylaştı.
Barış ve Demokratik Toplum Süreci kapsamında mecliste oluşturulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu üyeleri, İngiltere merkezli Demokratik Gelişim Enstitüsü'nün davetiyle İrlanda'nın başkenti Dublin'de bir araya geldi. Cumartesi günü düzenlenen çalıştaya DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit ve Celal Fırat, AK Parti Milletvekili Abdurrahman Babacan, CHP Milletvekilleri Sezgin Tanrıkulu ve Oğuz Kağan Salıcı, Yeni Yol grubundan Mehmet Emin Ekmen, Mustafa Bilici ve Bülent Kaya katıldı. Çalıştay'da İrlanda, Filipinler ve Sudan'daki barış süreçlerinin aktörleri deneyimlerini komisyon heyetiyle paylaştı. Toplantının ilk konuşmacısı İrlanda Adalet ve Eşitlik Bakanlığı eski müsteşarı Tim Dalton, silahların devre dışı bırakılması, paramiliter mahkumlarla ilgili düzenlemeler ve güvenlik reformlarını anlattı. Dalton, bu tip süreçlerde kullanılan dilin sürecin olumsuz etkilenmesine yol açmaması, taraflar arasındaki ilişkiye ve sürecin toplumsallaşmasına zarar vermemesi gerektiğine dikkat çekti. Kuzey İrlanda Barış Süreci ve Hayırlı Cuma Anlaşması döneminin İrlanda Başbakanı Bertie Ahern, silahsızlanma ve güvenlik geçiş süreci üzerine konuştu. Ahern, 40 yıl ceza almış birinin serbest bırakılması toplumun kolay kabul edebileceği bir şey değildi ama iki başbakan olarak aldığımız kararların arkasında ısrarla durduk, toplumu ikna etmeye çalıştık dedi.
DEM Parti yerel yönetimlerde demokrasi tartışmalarını gündeme taşımak amacıyla İstanbul Bakırköy'de Yerel Demokrasi Konferansı düzenledi. Konferansın açılış konuşmasını yapan Tuncer Bakırhan, yerel yönetimlerin ciddi tehdit altında olduğunu belirtti. Türkiye'nin demokratikleşmesi için yeni bir dönemin başladığını ifade etti.
Önemli bir süreçteyiz. Yeni bir dönemdeyiz. Arkadaşlarla birlikte bu yeni dönemi tartışmak, yeni arayışlar, yeni yollar bulmak sanırım bizim temel görevlerimizin başında geliyor.
DEM Parti Demokratik Yerel Yönetimler Kurulu İstanbul Bakırköy'de Cem Karaca Kültür Merkezi'nde Yerel Demokrasi Konferansı düzenledi. Konferansa çok sayıda siyasi parti, kurum, kuruluş temsilcilerinin yanı sıra belediye başkanları, aydınlar, akademisyenler ve yurttaşlar da katıldı. Konferansın birinci oturumu Kent Barışı başlığını taşıdı. Barış Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Tahmaz'ın moderatörlüğünü gerçekleştirdiği oturumda Mimar Doçent Doktor Gül Köksal, gazeteci ve yazar Patrak Estukyan ve Kayapınar Belediye Eş Başkanı Berivan Gülşen Sincar konuşmacı olarak katıldı. Konferansın ikinci oturumunun başlığı ise yerel demokrasi ve kayyum olarak belirlendi. İkinci oturuma Batman Milletvekili ve DEM Parti Eş Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Rüştü Tiryaki, DEM Parti Urfa Milletvekili ve İmralı Heyeti üyesi Profesör Doktor Mithat Sancar, CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik ve Van Büyükşehir Belediyesi Eş Başkanı Neslihan Şedal konuşmacı olarak katıldı. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan konferansın açılış konuşmasını yaptı. Yerel yönetimler üzerindeki baskılara dikkat çekti.
Türkiye'de hiçbir dönem olmadığı kadar yerel yönetimler ciddi bir tehdit altında. Hiçbir dönem olmadığı kadar çok zayıf bir noktada bulunuyor.
Bakırhan, barış ve demokratik toplum sürecine dair değerlendirmeler de yaptı.
Çekilmeyle birlikte aslında Türkiye'de tarihi bir dönüşümün önü açıldı. Yani tırnak içerisinde örgütle örgütü silahı bir sopa olarak kullanan, işte kayyum atanmasına, irade gasp edilmesini sağlayanların elindeki aslında o sopa bir biçimiyle geri çekilmeyle birlikte alındı. Bu tarihi bir adımdır. Bunu önemsemek lazım.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Kahramanmaraş'ta düzenlenen deprem bölgesi değerlendirme toplantısında konuştu. 6 Şubat depremlerinin etkilediği 11 ilde 2380 kişi hakkında ceza soruşturması açıldığı bilgisini paylaştı.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, 6 Şubat depremlerinin 1000. gününde depremin merkez üssü olan Kahramanmaraş'ta konuştu. Depremden etkilenen 11 ilden gelen yargı mensuplarının katılımıyla kentte düzenlenen deprem bölgesi değerlendirme toplantısına katıldı. Toplantıda konuşan Bakan Tunç, depremden etkilenen 11 kentin 6 Şubat 2023'te tarihin en büyük afetlerinden birini yaşadığını dile getirdi. 6 Şubat depremlerinin ardından başlatılan idari ve adli davalara ilişkin bilgilendirmelerde bulundu.
2380 kişi hakkında bölgede 11 vilayetimizde depremle ilgili ceza soruşturması açılmıştı. Şu anda 148 tutuklu, 60 hüküm özlü, 208 kişi tutuklu durumda. Hali hazırda 837 soruşturma var. 2591 ceza davası açılmış durumda.
Bakan Tunç, ceza yargılamalarının dışında idari yargıyla ilgili süreçlerin de aksamadan devam ettiğini belirtti. Bu konudaki dosya sayılarını paylaştı.
İdari yargı ile ilgili şu ana kadar bölgede 116.696 dava açıldı. 83.321 davada idari yargıda ilk derecede karar verildi. 26.493'ü istinafa intikal etti. 19.592'si Bölge İdare Mahkemesi'nde istinafta karara bağlandı. 40.270 derdest dosya bulunuyor idari yargıda.
Kocaeli Gebze'de 29 Ekim'de çöken 7 katlı Arslan Apartmanı'nın enkaz kaldırma çalışmaları sürüyor. Binanın enkazında ön inceleme ise tamamlandı.
Kocaeli'nin Gebze ilçesinde 29 Ekim'de çöken 7 katlı binada enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Olayda 4 kişi yaşamını yitirmiş, 1 kişi kurtarılmıştı. Mevlana Mahallesi Isıkgöl Caddesi'nde çöken binanın enkazında ön inceleme tamamlandı. Kocaeli Valisi İlhami Aktaş çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Vatandaşımızın can güvenliğini sağlamak için başta tahliye ettiğimiz binalar olmak üzere belli bir çaptaki, belli bir olay yerine uzaktaki binaların hepsi öncelikle tek tek kontrol ediliyor. Yine hocalarımız vasıtasıyla da zeminle ilgili hem teknik hem görsel incelemeler yapılıyor.
Vali Aktaş binanın çökme nedenine ilişkin raporların tamamlanmasıyla bilgi paylaşacaklarını belirtti.
Cumhuriyet Başsavcılığı'nın oluşturduğu bilirkişi heyeti var. O adli soruşturma olarak devam ediyor. Şu an için onunla ilgili söyleyebileceğimiz ön bir bilgi de olsa yok. O rapor yazılıp tam bittiği zaman daha sağlıklı bilgi vermek söz konusu olacak.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın tahliye edilen bina ve yurttaşlar hakkında bilgi verdi.
28 tane iş yeri tahliye edildi. 21 tane bina tahliye edildi ve 79 tane bağımsız birim tahliye edildi. 252 tane vatandaşımız binalarında kalamıyorlar şu anda. 73 tanesi bizim Büyükşehir Belediye'mizin tesisinde, bir kısmı Gebze Belediye'mizin tesisinde geçici olarak ikamet ediyorlar.
Öte yandan uzman ekipler bölgedeki binalarda tarama yapıyor ve zeminde ölçümler gerçekleştiriyor. Sensörler aracılığıyla binalar 7 gün 24 saat izleniyor. AFAD Deprem ve Risk Azaltma Genel Müdürü Orhan Tatar 1000 binanın incelendiğini söyledi.
Yıkılan binayı merkez kabul edip yaklaşık 300 kilometrelik bir yarıçap içerisinde, özür diliyorum 300 metrelik bir yarıçap içerisinde binaları inceliyor. Hatta daha da geniş Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüz yer yer 400, 450, 500 metreye kadar da alanlarda bu binaları inceliyorlar. Ama kabaca 1000 tane binanın üzerinde binayı inceliyorlar. Bu da çok önemli.
Her yıl 2 Kasım'da gazetecilere karşı işlenen suçlarda cezasızlığın sona erdirilmesi amacıyla farkındalık yaratmak için gazetecilere karşı işlenen suçlarda cezasızlığın sona erdirilmesi Uluslararası Günü kutlanıyor. İşte bugün Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Volker Türk bu özel günde uluslararası topluma çağrıda bulundu.
Her yıl 2 Kasım'da kutlanan ve gazetecilere yönelik suçlarda cezasızlığın sona erdirilmesini hedefleyen, gazetecilere karşı işlenen suçlarda cezasızlığın sona erdirilmesi Uluslararası Günü dolayısıyla gazetecilerin maruz kaldığı şiddet ve baskı yeniden gündeme geldi.
International Day to End Impunity for
Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Volker Türk, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada gazetecilerin insan hakları savunucusu olduğunu vurguladı. Türk, adaletsizliği ifşa eden ve sessizlerin sesi olan gazeteciler, hükümetler, şirketler ve suçlular tarafından saldırıya uğruyor diyerek dünyayı harekete geçmeye çağırdı.
We recommit to ending the impunity.
UNESCO verilerine göre 2006'dan bu yana 1800'den fazla gazeteci öldürüldü. Bu cinayetlerin yaklaşık %85'inde ise failler hala cezasız. Gazze'de savaşın başlamasından bu yana 220'den fazla gazeteci öldü. Yemen'de geçtiğimiz Eylül'de bir basın kompleksine düzenlenen saldırıda 31 gazeteci yaşamını yitirdi. Türkiye'de ise tablo karanlık. 2025'in ilk 3 ayında 157 gazeteci hakkında 90 dava açıldı. 28 gazeteci çeşitli hapis ve para cezalarına çarptırıldı. Bağımsız medya kuruluşları artan baskılarla karşı karşıya. Sınır tanımayan gazetecilerin 2025 Dünya Basın Özgürlüğü Endeksinde Türkiye, 180 ülke arasında 159. sırada.
Meksika'nın kuzeyinde yer alan Sonora eyaletinin başkenti Hermosillo'da bir süpermarkette çıkan yangında en az 23 kişi hayatını kaybetti. Ölenler arasında çocukların da bulunduğu açıklandı.
Meksika'daki yangın şehir merkezindeki Waldos mağazasında başlayan bir patlamanın ardından çıktı. Alevler hızla tüm mekanı sardı. Bölge halkının ihbarıyla olay yerine çok sayıda itfaiye, sağlık ve güvenlik ekibi yönlendirildi. Sonora Eyalet Valisi Alfonso Durazo'nun açıklamasına göre olayda en az 23 kişi yaşamını yitirdi. 11 kişi çeşitli hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Vali Durazo ölenler arasında çocukların da olduğunu belirtti. Yangının çıkış nedeni hakkında soruşturmanın sürdüğünü ifade etti. Durazo ayrıca eyalet hükümetine tıbbi, psikolojik ve sosyal destek hizmetlerinin eksiksiz biçimde sunulması yönünde talimat verdiğini de duyurdu.
Süper Lig'in 11. haftasında Galatasaray sahasında Trabzonspor'u konuk etti. Yüksek tempolu mücadelede gol sesi çıkmadı. Maç 0-0 sona erdi. İki takım birer puanla sahadan ayrıldı.
Trendyol Süper Lig'in 11. haftasında Galatasaray sahasında Trabzonspor'u konuk etti. Zaman zaman yüksek tempoya sahne olan karşılaşmada gol sesi çıkmadı. Maç 0-0 sona erdi. Mücadelenin ardından iki takımın teknik direktörleri karşılaşmayı değerlendirdi. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk takımının iyi bir başlangıç yapamadığını söyledi.
Eksikliklerimiz vardı. Maçın devamında da bu eksiklikleri kulübeden getirmede zorlandığımız yerler oldu. Özellikle ikinci yarıyı çok daha iyi oynadığımızı düşünüyorum. Rakibimiz tabii ki ligin ikincisi, çok iyi bir takım. Fiziksel olarak da iyi bir takım. Cesur da bir futbol oynadılar. Burada Fatih Tekke Hoca'yı da tebrik etmek gerekiyor. Cesur da futbol oynadılar.
Buruk, beraberlik için üzgün olduklarını belirtti.
Maçı çok ofansif bir şekilde üreterek, rakip alanı bitirerek bitirdik ama maalesef golü bulamadık. O yüzden tabii ki beraberlik için üzgünüz ama dediğim gibi çok iyi bir takıma karşı oynadık ve ligin ikincisine karşı oynadık. Burada da bu maçı unutup bir sonraki Avrupa maçına hazırlanmamız gerekiyor.
Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke, karşılaşmanın adil bir sonuçla bittiğini söyledi.
Her iki takım açısından bence hak edilmiş birer puan denilebilir. Ama bizim açımızdan artısı cesaretimizi daha bir üst noktaya çıkardık diyebilirim.
Zor bir dönemden geçtiklerini belirten Tekke, takımının zamana ihtiyacı olduğunu vurguladı.
Başarı dediğimiz şeyin bir hikaye bu yani bir yolculuk. Şu an daha çok başındayız. Ve yeni kurulan bir takım, bunun zamana ihtiyacı var. İyi olurken ha, iyi evet ha, uçmaya gerek yok.
Bugün oynanacak Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi öncesi ise stat çevresinde gerginlik yaşandı. Koreografi hazırlığı sırasında çıkan bu kavgada bir kişi ağır yaralandı. Derbi saat 20'de Tüpraş Stadyumunda oynanacak.
Trendyol Süper Lig'in 11. haftasında derbi heyecanı yaşanıyor. Beşiktaş'ta Fenerbahçe Tüpraş Stadyumunda karşı karşıya gelecek. Ancak derbi öncesi stat çevresinde istenmeyen bir olay yaşandı. Tüpraş Stadyumu çevresinde derbi öncesi koreografi hazırlığı yapan taraftarlar arasında kavga çıktı. İddiaya göre yer ve bilet paylaşımı nedeniyle çıkan tartışma kısa sürede büyüdü. Yaşanan arbedede bir kişi ağır yaralandı. Yaralı hastaneye kaldırılırken kavgaya karıştığı belirlenen 3 kişi olay yerinden kaçtı. Güvenlik güçleri olayla ilgili inceleme başlattı.
Son 4 lig maçında yalnızca bir galibiyet alabilen Beşiktaş, ezeli rakibi Fenerbahçe'yi yenerek yeni bir sayfa açmak istiyor. Sarı lacivertler ise Domenico Tedesco yönetiminde yakaladığı çıkışı sürdürme hedefinde. Dev mücadele saat 20'de oynanacak. Karşılaşmayı Ali Yılmaz yönetecek, İbrahim Çağlar Uyurcan ve Hakan Yemişken yardımcı hakem olarak görev yapacak. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın 1686 gün sonra yeniden Fenerbahçe derbisine çıkıyor. Yalçın daha önce Fenerbahçe'ye karşı 3 derbide 2 galibiyet ve 1 beraberlikle sahadan yenilgisiz ayrılmıştı. Fenerbahçe'de Jhon Duran uzun süren sakatlığının ardından kadroya dönerken İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun kadro dışı durumları nedeniyle derbide forma giyemeyecek.
Haber zamanının sonuna geldik değerli izleyenler. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.